Evet, devam ediyoruz. İlk bölümde semineri konuştuk, MHK seminerini. Artık bu bölümde yavaş yavaş kulüplere de geçelim. Şimdi lütfen abi.
Geçmeden önce bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Aslında Levent abi söyledi, tam anlamıyla şunu söyleyeyim. İlk yarının en büyük hakem hatası ya da MHK'nin bana göre eşitsiz davrandığı bir hadise gerçekleşti. Suat Aslanboğa Trabzonspor Gaziantep maçında Trabzonspor aleyhine kırmızı kart göstermesi gerekiyordu pozisyonda. Göstermedi, Vitor Hugo'yu atmadı. Aynı hatayı Alanya Çaykur Rizespor maçında Fırat Aydınus yaptı. Fırat Aydınus maç almaya devam etti. Suat Aslanboğa 7 hafta maç alamadı.
Peki.
Yani değerlendirmeyi aslında adilce yapmak lazım. İkisi de aynı görüntü, aynı hata. Ama Fırat Aydınus'a veriyorsun, Suat Aslanboğa'ya vermiyorsun maç.
Peki.
Bir de bir şey söyleyeyim.
Lütfen.
Daha evvelden Zekeriya Başkan dönemindeyken hatırlıyorsunuz. Zannedersem Sabri Çelik dönemindeyken yanılmıyorsam hakemler Beylerbeyi'ndeydi.
Evet.
Neden tekrar Riva'ya gitti merak ediyorum.
Ve orada çok hakemleri sorguya çekilecek ortam da vardı. Çok harikaydı.
Çünkü onların yeri ayrıydı. Çok fazla dış temas yoktu kendilerine karşı.
Evet. Evet. Zekeriya Alp dönemi çok iyiydi orada.
Kendi iç dünyalarında o zaman Riva'ya geldiği takdirde biraz temas görüyorlar diye düşünüyorum ben.
Aynen.
Yani bu nedenle tekrardan buradan Sayın Başkan'a tabii uygunsa da bilmiyorum nedenini Nihat Bey'e söylemek lazım.
%100 katılıyorum.
Hakemleri biraz özgür kılmak, Beylerbeyi'nde kendileri baş başa bırakmak lazım.
Doğru.
Peki. Fenerbahçe'de teknik direktör belirsizliği devam ediyor. Ali Bey de Covid'e yakalandı. Çok geçmiş olsun Sayın Başkan'a.
Geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun başkanım.
Gürcan abi, var mı kulağına gelen bir şey? Teknik adam konusunda neler aktarmak istersin bize?
Vallahi gelişmeler, görüşmeler var. Demek ki zor bir hocaya gittiler diye düşünüyorum. Bu saate kadar açıklama yapmadıklarına göre. Yani 6 gün sonra maç var.
Doğru söylüyorsun.
9'unda maçlar başlıyor.
7, 9.
9 mu 10 mu?
7 mi abi?
7'sinde başlıyor lig.
7'sinde başlıyor abi. 7 hocam.
12'sinde transfer dönemi başlıyor. 8 Şubat'ta bitiyor. Lig başladıktan sonra transfer telsiz dönemi başlıyor.
Yani o nedenle yani ben bildiğimiz isimlerin dışında bir isimle anlaşabileceklerini düşünüyorum. Yerli olursa İsmail Kartal'ı çok önde görüyorum. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'nin başına geçmesini. Yabancı olacağını düşünmüyorum bu etapta. Eğer yabancı olacaksa da Haziran'dan itibaren olur.
Öyle bir fikrim var yani.
Daum'a sıcak bakar mısın?
Bakarım.
Hı?
Bakarım.
Çünkü sen Daum'la defalarca röportaj yaptın. Şampiyonluk dizileri de yazdın onun o dönemdeyken.
Levent abi.
Daum'u da yakından tanıyorsun. O yüzden söyledim. Yani camiayı tanıtıp bildiği için.
Yo. Hayır şimdi
Oyuncularla olan ilişkilerinde.
geçici periyot arıyorsan şimdi aslında matematik olarak baktığımızda 3 büyük takım arasında 3 hedefi de kovalayan tek takım Fenerbahçe.
Evet.
Şampiyonluk, Konfederasyon Kupası, Türkiye Kupası. Galatasaray Türkiye Kupası'nda yok. Beşiktaş Avrupa'dan elendi. İçin onların iki hedefi var. Ve bu 3 hedefe bu 6 ay içindeki yani bu 19 maçlık ya da 25 maçlık kupa maçlarını da koyduğumuz zaman periyotta taşıyabilecek kim var? Beni bu hedeflerde kim sıcak tutabilir? Bu dönemi şeyi kaybetmeden, sinerjiyi kaybetmeden kimle devam edebilirim?
Fire vermeden.
Bu dönem içinde bu takımdaki işte Ferdi var, Muhammed var, Rossi var, Crespo geldi, genç oyuncular var. Onları
Mesut Özil'le aynı dili konuştuğu gibi. Evet. Yabancı çekme.
kim daha geliştirip parlatıp en azından transfer piyasası, transfer dönemi geldiği zaman bana kim daha çok para kazandı? Bunu yapacak bu 6 ay için en azından teknik adamı bulmaları, seçmeleri lazım. Christoph Daum bunlardan biridir. Yani Christoph Daum'la uzun süreli periyot gittiğin zaman geçmiş olsun. Olmaz.
Kısa.
Kısa. Daum çünkü mesela ben kulüp yönetsem Christoph Daum'u çağırırım. Durumumuz bu, paramız bu, ne yaparız, hedefimiz bu derim. Daum bir takım planlaması yapar, transfer önerileri getirir. Takımı kampa götürür. Antrenmanlarını yaptırır. Lig başlamadan önce hoca kusura bakma derim, başkasını, iyi bir taktisyeni alırım. Müthiştir yani o etapta. Hedef oluşturma, organizasyon yapma, planlama yapma, antrenman kalitesi, antrenman bilgisi müthiştir.
Camia ne der buna abi?
Daha uzun, daha doğru, bilmem abi, daha uzun bir formül düşündüğüm zaman mesela Önder Özen Christoph Daum ikilisi yaparım.
Camia ne der abi?
Önder Hoca daha önce Beşiktaş'ta da yaptı. Çok iyi sportif direktörlük yaptı. Transferleri, bütçeyi düzenledi. Bilic'le beraber müthiş çalıştı. Yani Şenol Hoca ile birlikte başlayan şampiyonluk periyodunun mimarlarından bir tanesidir aslında.
Belki Bilic Önder Özen olabilir. Tekrardan. Olabilir belki.
Belki de yani o bölgede mesela bir Comolli'nin röportajı vardı geçen hafta.
Belki de abi.
Çıktı Milliyet'ten arkadaşlarımız yapmış galiba. Ellerine sağlık. Diyor ki yaptığımız hatalardan biri teknik heyette bir tane Türk olması lazımdı diyor.
Ya ben Cocu'yu getirmeyecektim, bir Türk hoca getirecektim. Ya benim yerime bir Türk getireceklerdi, Cocu'yu getireceklerdi. Yani orada ki dengeleri sağlayamadık. Yani Türkiye, Türk gibi ne bileyim bu ortamı kavrayamadık, doğru analiz edemedik diyor. Öyle bir de cümlesi var. O nedenle sportif direktörün yabancı olacaksa hocan Türk olacak. Hocan yabancıysa sportif direktörün Türk olacak. Ve bu iletişim sağlam olması lazım. Ve tüm kulüpler için de geçerlidir. Sportif direktörün teknik direktörü Kayali olmayacak abi. Sportif direktör Süleyman Hurma gibi. Sportif direktörün işi kulübü futbol şubesini yönetmek olacak. Ben öyle yapardım. Sen diyorsun ki sosyal medya olur. Fenerbahçe sosyal medyadan yönetildiği için bugün bu halde. Sayın Aykut İnce. Aykut Kocaman'ı istemediler. Cocu geldi. Cocu'yu istemediler. Ersun Hoca geldi. Ersun Hoca'yı istemediler. Erol Hoca geldi. Erol Hoca'yı istemediler. Emre Belözoğlu geldi. Onu istemediler. Gittiler bir yabancı getirdiler. Ya kulübü yönetirken elbette taraftarın hassasiyetlerini değer vereceksin ama önce duygusallıktan uzaklaşıp futbolun kendi mantığı içinde biraz önce saydığım nedenlerle ya bunu kim yapabilir sorusunun cevabını alacağın teknik adamla çalışmak en doğrusudur. Ve bunu da insanlara anlatacaksın. Mesela Beşiktaş'ta konuşacağız. Diğer takımları da konuşacağız. Fatih Hoca'nın açıklamaları var. Takımın gençliğiyle ilgili. Onları da konuşacağız. Ama taraftar bunu ikna edemezsen, hedeflerine ikna edemezsen taraftar
Hızlı hızlı gidelim abi.
başarı ister abi. Taraftar en iyi futbolcunun kendi takımında olmasını ister. Taraftar her maçın kazanılmasını ister. Kulüp kaç, borcu ne kadarmış, bütçesi ne kadarmış. Taraftar ona bakmaz ki.
Bakmaz.
Ama bunu ikna edecek, hedeflerine taraftarı da katacak, o toleransı yaratacak iletişimi ve spor politikasını, spor yönetimini üretmesi lazım kulüplerin.
Ben birkaç bilgi...
Daum dediniz belki de. Buyur abi.
Bunlar çok şey, Gürcan abi çok şey istiyorsun. Bunları yapmıyorlar maalesef. Ben net bir bilgi edindim bugün. Çok şaşırdım hatta. Fenerbahçe yönetiminin Ersun Yanal'la bir görüşme yaptı. Ersun Yanal'ın da başkan ben tekrar geri gelirsem çok yıpranırsınız diyerek teklifi geri çevirmiş. Yani Ersun Yanal'a gidilmiş. Onun dışında bugün Atletico Mineiro'yla net bilgi.
Ersun Hoca'yla haber kaynağın seni yanıltmıştır abi.
Hayır, net bilgi.
Bence yanıltmış kaynağı.
Neyse yani ben Ersun Yanal'da <laughs> yani sonuçta aynı bölgede oturuyoruz. Neyse. Yanılt ya da yanıltma. Bu benim bilgim. Ben gazeteciyim. Bana gelen bilgi bu.
Peki Zeki'ciğim bir şey demiyorum.
Onun dışında Atletico, Jorge Jesus Benfica'dan ayrılmıştı biliyorsun. Bugün Atletico Mineiro ile sözleşme imzalayacaktı. Anlaşamamışlar 4,5 milyon euro istediği için. Suudi Arabistan'dan Al Hilal yine bir teklifi var. Bir de Fenerbahçe'nin teklifi var. Başkan Ali Koç'un kafasında şu anda A plus 2 teknik direktör var. Biri Löw, biri Jorge Jesus.
Olur mu olmaz mı bilemem ama bunlar da ısrar ediyor. Ama Fenerbahçe'nin şu sorunları da var. Onları da konuşmak lazım.
Kısa kısa gidelim abi.
Allah yar geri döndü. Yabancı sayısı 15'e yükseldi. Belçika'da oynayan iki oyuncusu var kiralık olarak. Beerschot'ta oynayan Lemos geri göndereceğiz demişler. Performansına mutlu değiller. Samatta'yı da Antwerp o opsiyonu kullanmayacağız. Satın alma opsiyonunu geri göndereceğiz demişler. Çünkü 14 maçta 2 gol 3 asisti var. Yani Fenerbahçe'nin sezon sonunda 17 yabancısı olacak. Yani bir taraftan kadroda da sıkıntı var. <coughs> Ama en önemli şey şu anda hani yabancılar falan şunu alacak bunu alacak diyoruz ama hocayı almadan o tarafta tribünleri susturamazsın.
Susun.
İyi hoca getirmeden. İsmail Kartal ben de çok severim. Çok da başarılı olur. Yani bu yabancı Löw'den de Jorge Jesus'tan da daha çok puan toplar, iyi sonuçlar alır ama taraftarı anlatamazsın. Denenmiş diye.